Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere çok farklı bir analiz yapacağım. Zira çok sayıda soru soruyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki hocam sürekli İslam dünyası neden bu halde? Yani gözyaşı, dram, acı ve kan, savaşlar neden hep İslam coğrafyasında yaşanıyor? Biz niye bu duruma düşüyoruz? Neden gelişemiyoruz? İslam ülkeleri, elli yedi tane İslam ülkesi var. Hepsi farklı farklı sorunlarla boğuşuyor ve hepsi de Batı'nın tahakkümü altında ve küreselcilerin efendim yönetimi altında. Biz niye bu haldeyiz? Bizi bu hale getiren en önemli unsur şey nedir diye soruyorsunuz haklı olarak. Şimdi başta Gazze olmak üzere bugün Orta Doğu'nun hali ortada. Orada devlet diyebileceğimiz devletlerin olmadığını sizler de biliyorsunuz. Artık Orta Doğu'da iki tane devlet kaldı: İran ve Türkiye. Şimdi değerli dostlar, bu sistem kurulurken, küresel düzen kurulurken öyle bir yol, strateji izlemişler ki İslam ülkelerinin içerisine özellikle ve özellikle bizim gibi görünen, bizim gibi yaşayan ama bizim gibi olmayan insanların e, sokulduğunu herkes biliyor. Bakın bazıları şöyle bir şey söyleyebilir. Ya klasik işte dış mihraklar meselesine getirecek de, getirecek diye düşünebilirsiniz. Hayır, öyle düşünmeyin. Gerçekten de bizi o kadar iyi tanıyorlar ki bizim içerimizde, bizim içimizde neler yapabileceklerini ve kimleri bizim içerimize yerleştirip onlar adına çalışacaklarını çok iyi biliyorlar. Ve tarih boyunca bunu böyle yapmışlar. İslam coğrafyası eğer bugün bu haldeyse, eğer gerçekten de Avrupalılar Orta Doğu'ya çöreklenmiş, Doğu'nun zenginliklerine efendim el koymuşlarsa emin olun içimize soktukları o bizim gibi yaşayıp ama bizden olmayan insanlar. Bugün sizlere onları deşifre edeceğim. Osmanlı'dan başlayıp Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar gelen süreci anlatacağım ve özellikle de Arap ülkelerinin içerisine yerleştirilen işte bizim gibi yaşayıp bizim gibi olmayan insanlardan bahsedeceğim. Çünkü bugün hem Orta Doğu'daki ülkeler hem de bizim bu durumda olmamızın asıl nedeni gerçekten de içeride hainin çok olması ya da dışarıdaki o dış mihrakların içimizde hain dediğimiz kişileri rahatlıkla bulabilmesi. Bunlara çok kolay ulaşıyorlar. Tarihten örnek vereceğim. Çok enteresan örnekler var. Mesela yakın tarihte de Irak'ın işgal edilmesi var. Yani iki bin üç yılında Irak nasıl işgal edildi? Tek kurşun bile hemen hemen atmadı. Askerleri sokağa çıkmadı, tanklar çıkmadı. Efendim işte bürokratları böyle esip gürlemedi. Bir direniş olmadı. Peki bunun sebebi neydi? Ve yine Osmanlı. Osmanlı'da özellikle son yıllarında, Osmanlı'nın son dönemlerinde, çöküş döneminde Osmanlı'nın içerisinde yaşananlar, bizim içerimize sokulanlar. Bir iki kişiden bahsedeceğim. Çok önemli. Çünkü bakın bunlar temsili olabilir. Bugün içimizde hala varlar. Bunlar hala içimizde yaşıyorlar. Geçtiğimiz günlerde o Mossad ağına düzenlenen operasyonlar. Böyle kaç kişi var? Yani E, bulunamayan, tespit edilemeyen ama görevlerini icra eden binlerce <clears throat> pardon, binlerce içimizde bizim gibi yaşayıp bizden olmayan insanlar var. Peki bunlar ne yapıyor? Bunlar içerideki direnişi kırıyor. Bunlar içerideki bilgileri dışarıya aktarıyor. Bunlar bizi bizden daha iyi bilerek, analiz ederek o ağ babalarına raporlar veriyorlar. Ve dolayısıyla içeride bir operasyon yapılacağı zaman işte bunlar üzerinden yapılıyor. Bunlar korunarak yapılıyor. Bunlar kullanılarak yapılıyor. Bir tartışma başlatılacaksa bunlar üzerinden yapılıyor. Ve bunlar sosyal medyada, efendim gazetelerde, diğer bürokratik kesimde hepsi her yerde varlar. Burada düğmeye bastıklarında bütün o psikolojik harekatı yürütmek üzere harekete geçiyorlar. Uzatmadan bakın öncelikle Osmanlı'dan bahsetmek lazım. Osmanlı çok önemliydi. bin sekiz yüz altmış ikilerden bahsedeceğim. Çok önemli. Yani Osmanlı'daki işte tekkeler, tarikatlar, bunların içerisine daha önce de söylemiştim, İngiliz, özellikle Amerikan misyonerleri inanılmaz derecede sızdılar ve buraları kullanabilecekleri en etkili yerler olarak gördüler. Zira İslam dünyasında dinin yeri çok önemlidir doğal olarak ve dolayısıyla insanlar dinine bağlıdır. Ha, bu insanları yönetmek, yönlendirmek istediğinizde neyi kullanacaksınız? Dini kullanacaksınız. Dolayısıyla bizim en zayıf olduğumuz noktadan vurmaya kalktılar ve de o alanı kullandılar. Stratejiyi ona göre belirlediler. Ve öyle insanlar yetiştirdiler ki, öyle insanlar yetiştirdiler ki aslında Müslüman değil ama bizden çok daha iyi dini bilgilere sahip, bizden çok daha iyi dinini yaşayan insanlar yetiştirdiler. Sekiz dil bilen insanlar yetiştirdiler. İnsan psikolojisini çok iyi bilen ve Türk toplumunu, Müslüman toplumunu bizden daha iyi bilen, değerlerini bizden daha iyi bilen insanlar yetiştirdiler. Zira bir memleketi içeriden fethetmediğiniz sürece o memleketi kolay kolay yıkamazsınız. Ve nitekim de Türk devletlerinin yıkılışına bakın. Ne olmuş? Hep içeriden yıkılmış. Hep casuslar kullanılmış. Şimdi bakın Arminius Vambery. Hepiniz duymuşsunuzdur. Arminius Vambery. Türkiye tarihinde, dünya, Osmanlı tarihinde bana göre gelmiş geçmiş en önemli casuslardan birisi. Ama bu nitekim e, maalesef casus olduğu çok sonra ortaya çıkıyor. Ve dolayısıyla Osmanlı'da yapmış olduğu görev çok ilginç. Bunlar içimizde çalışırken öyle bahaneler uydurmuşlar ki ya da bu kişiler hakkında öyle e, e, işte sıfatlar kullanmışlar ki mesela e, Arminius Vambery, şöyle resmini göstereyim ki bu çok özel bir resimdir. Bakın bir Macar bilim insanından rica ettim, yazıştım, aldım. Çok özel bir resimdir. Bu Arminius Vambery'nin e, Türkiye'ye gelmeden önceki fotoğrafı. Çok enteresan bir kişi. sekiz dil biliyor. Yahudi kökenli bir kişidir. Dolayısıyla çok e, enteresan, Osmanlı'ya çeşitli tarihlerde ziyaretlerde bulunmuş. Sultan Abdülhamit Han'la çeşitli defa görüşmüş ve fikir alışverişinde bulunmuş bir kişidir. Şimdi bunun size bir hikayesini anlatacağım. Bunun gibi çok var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi Arminius Vambery bin sekiz yüz altmış ikili yıllarda Türkiye, e, Türkiye daha doğrusu Osmanlı İmparatorluğu'na geliyor. Niye? Efendim Türklerin tarihini araştıracak. Efendim Türkolog, e, tırnak içerisinde Türkolog diye geliyorlar. Bugün de hala Türk tarihi, Türk tarihçisi, Türk tarihini öğrenmek, Türkolog, efendim işte şarkiyatçı adı altında, bürokrat adı altında Türkiye'ye birçok ajan geliyor. Bunları tespit etmek çok önemli. Bunlar geliyor, e, icraatlarını yapıyor, işlerini yapıyor ve gidiyorlar. Bazıları hiçbir zaman deşifre olmuyor. Sadece ve sadece kendi itiraflarıyla ortaya çıkıyor. Şimdi e, bu Arminius Vambery bin sekiz yüz altmış iki yılında Türkiye'ye geldiğinde, özellikle gemiyle geleceği zaman inanılmaz derecede İslam bilgisine sahip. E, oturuyor, okuyor, öğreniyor ve İslam'ı, dini bilgileri bizlerden, o dönemin alimlerinden çok daha iyi bilecek seviyeye geliyor. Ve sonra geldikten sonra Türkiye'de Galata e, civarındaki yere, bir yerlere yerleşiyor. Burada Türk toplumunu, yani Osmanlı toplumunu, Türkiye'nin dinamiklerini, Osmanlı'nın dinamiklerini araştırıyor ve gözlemle yapıyor, gözlem yapıyor. Tekrar Macaristan'a dönüyor, Avustralya'ya dönüyor, Avrupa'ya dönüyor. Çünkü Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde farklı gruplarla e, birlikte hareket ediyor. Hele hele İngiltere, birazdan bahsedeceğim. İngiltere çok önemli Arminius Vambery için ya da Arminius Vambery İngiltere için çok önemli. Şimdi gidip geldikten sonra tekrar bin sekiz yüz altmış yedilerde tekrar Türkiye'ye geliyor. Hep Türkiye diyorum tabii, Osmanlı'ya geliyor. Osmanlı'ya geldikten sonra bu sefer görevi çok farklı. Mesela nereye gidiyor? Türk tarihini, Türkleri araştırmak için Orta Asya gezisine e, gitmeye karar veriyor. Orta Asya. O dönem oralar o kadar tehlikeli, o kadar meşakkatli bir yolculuk gerektiriyor ki, ama buna rağmen görevini yerine getirmek ve de Türk toplumunu, işte Osmanlı'yı çözmek ve Osmanlı'yı ayrıştırmak için her türlü ölümü dahi göze alıyor. Ve ne oluyor? Adını değiştiriyor. Reşit Efendi oluyor. Reşit Efendi. İşte o Reşit Efendi, bu Reşit Efendi, bu fotoğraf da orijinal bir fotoğraf ki daha başkaları da var. Onları da göstereceğim. Bunları da o Macar bilim insanından aldım. Teşekkür ederim buradan. Şimdi bakın Reşit Efendi oluyor. Yani artık bu e, Arminius Vambery klasik şeyini bırakarak, bakın şuraya bakın, iki resim arasındaki fark, onu bırakıyor ve tamamen Osmanlı'daki o şeyhler gibi giyinen, efendim dini bilginler gibi giyinen bir kisveye bürünüyor. Şimdi nereye gidecek? Orta Asya'ya. Ne diye gidiyor? Efendim Türklerin tarihini araştıracağız. Türkler nasıl yaşıyor, nerelerde yaşıyor vesaire filan.
Esasında öyle mi? Asla öyle değil. Bakın bir fotoğraf daha göstereyim bu Arminius Vambery, yani namı diğer Reşit Efendi ile ilgili. Bakın bunlar çok özel fotoğraflar. Bu fotoğraflarda gördüğünüz gibi her türlü kılığa giriyor. Niye? Dini inandırıcılığını artırmak. Şimdi e, Orta Asya demiştik. Özellikle Duşanbe, Semerkant, Buhara bu tarafları seçiyor. Niye? Burada Türkler, evet gerçekten Türkler yaşıyor. Orta Asya çok tehlikeli bir yer. İngilizler ajan gönderemiyor buralara. Çünkü giden ajanlar ne yapıyor? Orada öldürülüyor. Yani çok karışık bir ortam var Orta Asya'da. Ama Arminius Vambery Reşid Efendi olarak işte hac ziyaretçilerinin arasına katılıp oraya gidiyor. Ve oraya gittiğinde birileri bunu fark ediyor esasında. Halktan birileri Arminius Vambery'i ya da namı diğer Reşit Efendi'yi fark ediyor. Bu yabancı bir casus olduğunu fark ediyor ve şikayette bulunuyor dönemin emirine, e, Buhara emirine, Semerkant yetkililerine. Tabii bunu hemen dikkate alıyorlar. E, Arminius Vambery'i çağırıyorlar. Bir sınav yapalım diyorlar. Gerçekten bu Müslüman mı? Müftü bunu sınav yaptığında müftü diyor ki bu benden çok daha iyi dini bilgilere sahip. Dolayısıyla o ihbar edene ceza veriyorlar. Bu kadar da bizi bizden tanıyorlar. Peki niye gitmiş oraya? Yani Arminius Vambery, yani Reşit Efendi Orta Asya gezisini niye yapmış? Şimdi bakın böyle bir şey de yapmış. E, anılarını yazdı. Bunu da yine o bilim insanından aldım. Macar bilim insanından. E, burada şey diyor. Orta Asya e, sahte bir şeyhin e, Orta Asya gezisi diyor. Sahte bir şeyin e, sahte bir şeyhin e, Orta Asya gezisi gibi bir e, anı yazıyor burada. Anılarını yazıyor. Burada diyor ki ben esasında oradaki Türklerin tarihini, Türkleri falan araştırmadım. Orada peki ne araştırmış? Orada şunu araştırmış. Değerli dostlar, orada e, Museviler var. Semerkant, Buhara, bunlar çok önemli. Yani saf Yahudiler yaşıyor burada. Buradaki o Musevileri İsrail'e göç ettirmenin yollarını arıyor, stratejisini arıyor, yollar buluyor. Esasında gitmek istediği sebep bu. Bir, iki, oradaki Türklerle efendim Osmanlı'daki Türkler arasındaki bağı araştırıyor. Ne kadar birbirlerine bağlılar, ne yapabilirler? Yani esasında tamamen bir casus faaliyeti yürüyor, yürütüyor. Casusluk faaliyeti. Ve Osmanlı'da ciddi anlamda paşalarla, efendim dönemin bürokratlarıyla ciddi anlamda ilişkiler kuruyor. Ve Osmanlı'daki özellikle hani o e, batıcı zihniyetin gelişmesinde tamamen her şeyi terk edip, bütün değerlerimizi terk edip batılı gibi yaşamayı e, seçen ya da onu öneren o aydınlar üzerinde çok ciddi etkiler ortaya bırakıyor. E, ve o dönemin paşalarıyla çok ciddi ilişkiler kuruyor. Sultan Abdülhamit bunun esasında ajan olduğunu biliyor, batıya çalıştığını biliyor. Bunun üzerinden de zaman zaman batıya e, mesajlar gönderiyor. Ama tabii Arminius Vambery de alacağını alıyor. Şimdi peki bunun casus olduğuna dair sonra da ne ortaya çıkıyor? Neden kesin olarak casus olduğunu biz anlayabiliyoruz? Bakın size bir e, toplantıdan bahsedeyim. Mossad eski direktörü ve Ulusal İsrail Ulusal Güvenlik Kurulu Sekreteri E, Efraim Halevi sekiz Kasım iki bin dokuz tarihinde Londra'daki e, Hampstead Sinagog'unda İsrail istihbarat tarihi üzerine bir konuşma yapıyor. Bir konferans veriyor ve orada diyor ki Arminius Vambery Siyonizmin ilk casusudur diyor. Bakın kaynak da National Post. Burada haberin de özeti olarak var. Yani Mossad'ın direktörü açık net şekilde diyor ki e, Mossad'ın diyor İsrail'in ilk casusu diyor Arminius Vambery'dir. Sonra kendisi de itiraf ediyor zaten. İsrail'in kuruluşunda çok önemli görevler üstlendiğini kendisi de kabul ediyor. Şimdi tabii Arminius Vambery, namı diğer Reşid Efendi, Orta Asya'ya giderken Orta Asya'daki o Musevileri işte İsrail'e göç ettirmek için yollar ararken ama bunun adına Türk tarihçi, Türk tarihini araştırmak, Türkleri araştırmak ve o dönemin milliyetçileri için çok önemli bir isim Arminius Vambery. Çünkü bakın bir yandan Türkleri milliyetçiliğe itiyor, bir taraftan da Arap milliyetçiliğini körüklüyor. Yani hani burada kimse anlamasın ya milliyetçilik kötüdür falan değil. Bak iki tarafın da milliyetçilerini kışkırtarak ne yapıyor? Osmanlı'nın dağılmasını sağlıyor. Kendisine verilen görev bu. bu. Bir de kamuoyunda çok bilinmeyen ama Osmanlı'da çok önemli görevler icra etmiş, bizim gibi yaşayıp bizden olmayan çok önemli birisi daha var. Leon Cahun. Bu aynı zamanda dönemin Türkçülerinin, Türkçülük fikrini savunanların fikir babalarından birisidir. Leon Cahun. Bakın Türkçülüğün tarihini yazmıştır. Bunları oturun, e, Türkçü, Türkçülüğün lügatını yazmıştır. Şimdi değerli dostlar, gönül ister ki yani Türkçülüğü, Türk tarihini bir Türk yazsın, otursun, öğrenelim güzel. Ama istedikleri gibi yazıyorlar. Neo Leon Cahun bu adamın ismi. Yani tarihte girdiğinizde, Google'a yazdığınızda kim olduğu zaten ortaya çıkar. Leon e, Cahun ne yapıyor? Reşid Efendi yani Arminius Vambery Orta Asya gezisinde e, görevini icra ederken bu da nereye gidiyor? Bakın Mısır tarafına, Orta Doğu tarafına, Osmanlı'nın e, Araplarla olan ilişkileri üzerine çalışıyor. O tarafları kontrol ediyor. Oradan yolu arıyor. Bu da orada çalışıyor. Ve nitekim onun da casus olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi değerli dostlar bir kişiden daha bahsedeceğim. O da çok çok önemli bir kişi. Bakın bunlar saymakla bitmez. Bugün içimizde varlar. Bugün içimizde varlar. Maalesef soyadı kanunuyla birlikte birçok bu tür insan, yani içimizde yaşayıp bizim gibi görünen ama bizden olmayan birçok kişi bu soyadı kanunu, kanunuyla izini kaybettirdi, gitti. Kimin ne olduğu belli değil. O Osmanlı arşivleri mesela kişilere ait kimin oğlu, kimin kızı, kimin efendim e, akrabası olduğuna dair çok önemli arşivler vardır. Osmanlı'nın bu konudaki arşivi çok önemlidir. Bu arşivler birçoğu silindi, satıldı vesaire. O izler kaybedildi. O yüzden Yani şu anda içimizdeki o aileleri, sülaleleri az çok tahmin ediyoruz, biliyoruz da tamamen detaylı olarak, net olarak bilmiyoruz. Çünkü izlerini kaybettirdiler. Bakın bir tane daha göstereceğim. Bu da çok önemli. Parvus Efendi. Biliyorsunuz Alexander Helphand denen bir adam. Yani bu da malum işte Musevi kökenli bir kişidir. Dolayısıyla bu e, aynı zamanda e, bin dokuz yüz beş e, Bolşevik devrimine katılmış, başarılı olamamış, Türkiye'ye gelmiş ve o devrimi Türkiye'de yapan, yani Osmanlı'da yapmak isteyen bir kişi ve çok tehlikeli bir kişi. Parvus Efendi, girip bakabilirseniz görürsünüz. Namı diğer İskender Efendi. Bu da İskender Efendi oluyor. Yani çok eğitimli, gerçekten de çok korkunç bilgilere sahip, çok korkunç bir psikolojik harekat bilen ve iyi yetiştirilmiş bir kişi. Bu değerli dostlar iki bin beş yılında Türkiye'ye geliyor. Gazeteci kimliğiyle Türkiye'ye gelen bir kişi. Ve dolayısıyla dediğim gibi hani Bolşevik devrimine katılıyor. Önce bin dokuz yüz beş yılında başarılı olamıyor. Sonra bin dokuz yüz on yedideki Bolşevik devrimini de yapanlardan bir tanesi. Ve öyle tehlikeli birisi ki mesela Alman istihbaratı bu Alexander Helphand için şöyle diyor. E, e, irtibat kurulamayacak kadar tehlikeli bir kişi diyor. Ama Reşit Efendi değil, düzeltiyorum, İskender Efendi, yani e, Parvus Efendi Türkiye'ye gelip ne yapıyor? Türkiye'nin maliyesini düzelteceğim diyor. Ve Türkiye'nin maliyesiyle ilgili o dönemde her şeyini alarak ilgili yerlere veriyor. Ve kitap bile yazıyor. Türkiye'nin maliyesiyle ilgili kitap bile yazıyor. Aynı zamanda Türk basınını, bakın o dönemde Birinci Dünya Savaşı'na hazırlayan kişidir bu Parvus Efendi. Birinci Dünya Savaşı'na. Bununla ilgili çok sayıda yazısı vardır ve diğer Türk gazetecileri, o dönemde Osmanlı'daki gazetecilik yapan insanları, gazetecileri, basını yönlendiren ve Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı'yı hazırlayan, hazır hale getiren kişidir bu. Bizim gibi yaşamıştır ve Türkleri çok sevdiğini, Türklerin tarihini, efendim maliyesini e, incelemek istediğini belirterek bütün bilgileri alıp karşı tarafa götürmüştür. Ve sonuçta, sonuçta e, milyarder bir iş adamı olarak gidip Almanya'da yaşamıştır ve sosyalisttir kendisi. Şimdi öyle bir kişi ki bu, mesela Birinci Dünya Savaşı'nı yedi yıl önceden bilen bir kişi, yedi yıl önceden bilen bir kişi. İşte Sömürgecilik Politikası ve Yıkılışı isimli bu kitabı bin dokuz yüz yedi yılında yazıyor. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın geldiğini, sömürge imparatorlukların yıkılacağını açık ne şekilde, net şekilde kitabında belirtiyor. Ve dolayısıyla böyle bir kişi. Başka kim vardı? Yani örnek vereceğimiz başka bir kişi de şu. Biliyorsunuz Lawrence, yani bu çok meşhur bir kişidir. İşte bu e, Reşit Efendilerin, İskender Efendi, İskender Efendilerin bıraktığı yerden kim devam ediyor? İşte Getrübeller ve Lawrence'lar devam ediyor. Lawrence da Arapları Türkler aleyhine ayaklandıran, Türklere karşı organize eden ve Arap gibi yaşayıp ama Arap olmayan, hatta Araplardan daha iyi Arap olan, öyle ki diyor ki, Lawrence kendisi diyor ki, kendimi namaz kılmaya öyle alıştırmıştım ki namaz kılmadığım geceler, yalnızken bile kılmadığım zaman diyor rahatsız hissediyordum kendimi. Yani namazların dışına teheccüd namazlarına kalkıyordum diyor. Bu kadar kendimi alıştırmıştım bu işe. Sonra ne oldu? Sonra da görevini yaptı. Birinci Dünya Savaşı'nda işte Türkleri arkadan vurdu, vurdular dediğimiz o grupları organize eden, onları cesaretlendiren ve onları ayaklandıran kişilerden bir tanesi de buydu. Peki güncel olarak, güncel olarak Irak işgalini verebilir miyiz? Bakın dedim ya, Irak'ta iki bin üç yılında, bin dokuz yüz doksan bir yılında da biliyorsunuz operasyon yapıldı İran'a, e, Irak'a. Ama Irak'ı ne zaman böldüler? iki bin üç yılında böldüler. Ve Irak'a Amerikan askeri girdiğinde tek bir kurşun dahi neredeyse atılmadı. Yani sokaklarda ne tanklar gördük, ne subaylar sokaklara çıktı, direndi, ne sokak çatışmaları, meskun mahal çatışmaları, hiçbir şey olmadan biliyorsunuz Irak teslim oldu. Kime? Amerika Birleşik Devletleri'ne. Peki niye? Kesniza, Kesnizade e, tarikatı diye bir tarikat var biliyorsunuz orada. O tarikatın üyeleri herkesi teskin etti, herkesi satın aldı. Yani içimizdeki o tarikat, Kesnizade tarikatı, oradaki direnişi kırdı. Çünkü oraya bir sürü üyeler vardı. Onun içerisinde Amerikan misyonerleri vardı, İngiliz misyonerleri vardı. Ve toplumu öyle bir hale getirdi ki direnişsiz bir hale getirdi. Direnişi kırdılar, içeriden çökerttiler, içeriden yok ettiler. Dolayısıyla içimizdekilere dikkat etmek lazım. İslam dünyasının bu halde olmasının en büyük nedenlerinden birisi maalesef içimizde bol hain bulabilmeleridir. İşte hatırlarsanız on beş Temmuz'u Kesnizade tarikatı gibi bu şekilde tarikatlar var. Yani FETÖ'yü biliyorsunuz on beş Temmuz'da. O yüzden bizi bizden çok daha iyi tanıyan ve bilen insanları getirip içimize sokuyorlar ve dolayısıyla içten çökertmeyi hedefliyorlar öncelikle. Bugün Orta Doğu'da yaşanan o. Bütün Orta Doğu'daki liderlere bakın, ulusu yönetenlere bakın. Hepsi bir yerden bağımlı, hepsi bir tarikata, bir şeyhe bağlı ya da birileri tarafından yönetilen ya da yönlendirilen topluluklar, devletler. O yüzden değerli dostlar, umarım neden bu halde olduğumuzu, neden bir türlü kendimize gelemediğimizi, direnişe geçemediğimizi, direnemediğimizi anlamış oldunuz. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.